Herkese yeniden selamlar dostlar. Belki de uyandığımız en kanlı pazartesiye uyandık bilmiş olduğunuz gibi. Ancak şimdi bu videoyu baştan sona dikkatli bir şekilde sizden ilk defa izlemenizi istiyorum. Hem global piyasada hem FED faiz tarafında neler gelişiyor, makro ekonomide neler oluyor ve kripto paralarda hangi bölgedeyiz, nerelerden dönüşe varsa başlayabilir. Destek direnç konuşmaya kısaca buraya gelmedim dostlar, bilginiz olsun. Bu mecrada ufak tefek de olsa yatırımınız varsa ilerletmeden dikkatli bir şekilde videoyu bitirmenizi istiyorum dostlar. Bilginiz olsun. Beğenmeyin yani, gerekirse abone de olmayı. Sadece izleyin istiyorum. Şimdi dostlar, global piyasada makro ekonomi açısından hem emtialar hem endeksler hem BIST'ler aynı şekilde devre kes. Hatta BIST tarafı ikinci kez devre kes attı. Bu ne demek? Piyasa manuel olarak artık fazla düştüğü için dostlar borsa kendini kapatıyor otomatikman ve bu devre kes oluyor. Biliyorsunuz ki dip veya tavan %10 sınır var hisse piyasasında, kripto para tarzı değil. Hatta belki kripto para piyasasında bu bile olsa bu kadar denli zararlar konuşuyor olmazdık dostlar. Şimdi gelelim öncelikle short videoma. Bu short videosunda sizlere anlattığım kripto paralardaki boğa sezonu ne zaman, nedenleriyle birlikte ve burada Powell'ın artık köşeye neden sıkıştığını, gayri safi yurt içi hasılatının %100'ü geçtiğinde neler olabileceğini ki anlık şu an piyasalarda görüyoruz global bazda ve mecburi bir faiz indirimine geleceğini detaylı olarak burada geçen ayın başında bir video haline getirdim dostlar. Bir dakikalık hemen kısaca izleyebilirsiniz. Bu videonun uzun bir halde altcoin'lerde boğa sezonu ne zaman ve Ağustos sonu gibi beklediğimi kısaca özet geçerek dostlar anlatıyorum burada. Detaylı olarak grafikler bu video ve short videosunda. Şimdi dostlar, bu gayri safi yurt içi hasılatı sebebiyle aslında bir nevi yanlışlıkla resesyona girmiş oldu piyasalar. Bu ne demek? Piyasalarda daralma ve para basmadığı takdirde işsizlik oranında artma, yani istihdam sağlayamama ve global bazda bu şekilde bu FED faiz dahil aynı şekilde global bazdaki etkilerini biliyorsunuz zaten. Faiz indirimi yapmaması doğrultusunda dostlar ve para da biliyorsunuz basmıyor faiz sabit tuttuğu için aynı şekilde. Bu sefer ister istemez iç borçlanma veya üretimde azalma oluyor. Bu da ister istemez elindeki parayı döndürmeye çalışıyorlar veya parası nakit olan kişiler yeni alışveriş yapmıyor, kısaca anlayacağınız dilde. Alışveriş yapmadığı için de ekonomi çarkı dönmüyor dostlar. Burada resesyon kısaca özetlemiş olalım. Şimdi bu resesyon evresine yanlışlıkla aslında girmiş bulunmaktayız, bilginiz olsun. Bunun için Powell hatta bugün ani bir toplantı kararı aldı ve bu ani toplantıda artık bir sonraki FED faiz oranında biliyorsunuz ki herhangi bir indirim beklentisi yokken şu anki oranlara tekrar bir güncel bakalım. Görmüş olduğunuz gibi an itibariyle 4.75 5 noktasında, yani güncel FED'den dostlar %0.50 0.75 civarı biz faiz indirimi beklentisi olmaya başladı dostlar. Kısaca tek günde bu kadar olması evet global bazda düşüşün bunu desteklemesi. Çünkü eğer faiz indirimi gelmezse piyasalar bu halde sürdürülemez olur. Şimdi gelelim elimizdeki pozisyonlara, akabinde Bitcoin, HTF ve Ethereum HTF'deki son durumlara. Biliyorsunuz ki Solana'dan short pozisyon aldığım kart pozisyon olarak da her düzeltmede takip edebileceğinizi ve son canlı yayında da zaten en tepeden short fırsatı verdiğini sizlerle paylaştım. Hadi diyelim Canlı yayını izleyemediniz, detaylandıramadınız. Zaten biliyorsunuz ki trade grubunda da bu işlemi detaylı olarak sizlerle birlikte paylaştım dostlar. Hemen şöyle trade grubuna gelelim. Solana short işlemi görmüş olduğunuz gibi entry stop noktam kar alma noktalarımla birlikte henüz 168 dolardan paylaştık. Tertemiz net bir kar. Şimdi Ethereum tarafında bir scalp shortumuz vardı aynı şekilde dün alınan bir işlem. Bu HTF grafiğimiz olmamasına rağmen bu 0.07 ile bir stop loss oldu. Ancak güncel durumda yıkılmış durumda, bilginiz olsun. Hatta bu kar değil dostlar. Güncel olarak %2500 civarlarında net kâra ulaşmış durumda. Çoğu kişi stop olmamış ama stop olarak sayarız. Herhangi bir sıkıntı yok. Diğer grafiklerimize gelelim. Bitcoin tarafında ve Ethereum tarafında biliyorsunuz güncellemeler yaptım. Şimdi bu güncellemelerden önce Solana ve STMX kartımızı güncelleyelim. STMX'te görmüş olduğunuz gibi şu an an itibariyle %1500 civarında net kâra ulaşmış durumda. Ve görmüş olduğunuz gibi STMX kartın öncesi de 29 Temmuz'da paylaşmışım. Fırsat verirse belirttiğim bölgeden tepki shortu alırım. Bu şekilde noktasal bir analiz, noktasal bir setup. Ortalamada şu şekilde 9 R dostlar. Solana kartını da az önce de gösterdim zaten. Solana 112-106 dolar aralığı ve ilk tepki bölgesi. Yine kartta da beklediğim tepki bölgesi aralığı. Zaten bunları detaylı olarak yazmaktayım dostlar. Alt OB'den bir dönüş beklediğimi ve tepki longuna bakalım dostlar. Şu şekilde güncel %10 arttı bile. Yani short'u yakalayamayan bir arkadaşımız varsa 20x'te %200 civarında long'dan karda tepki longu, bilginiz olsun dostlar. Kısaca özet geçiyorum bunları. Çünkü önemli olan kısma geldik. Şimdi asıl ilgilendiren kısım biliyorsunuz ki Bitcoin HTF kartımızdı. Bitcoin HTF kartımızdaki güncel durumda beklediğim düşüş, yeni oyun planım, ilk dönüş onaya bakacağım bölge tepki vermediği için, hatta şöyle diyelim CME tarafında gap kapanmadığı için de dostlar ben bu longu buradan herhangi bir şekilde almadım. Alt OB'yi bekledim. Alt OB'de sabah saatlerinde zaten gelmiş durumda. Şöyle grafiğimizde gösterelim. Hatta burada 56K yolum var diyen arkadaşa selam olsun yazalım dostlar. Hani piyasalar evet belki kanlı pazartesi yani belki hani bu düşüşü öngördüğümde veya aynı şekilde Ethereum'da bir düşüş paylaştığımda bu şekilde geri dönüşlerine longlayacağımı, ilk bölgelerde bakacağımı söylediğimde çok sert tepkiler almıştım. Ethereum fırsat dahil vermedi, reverse vermedi. Bu yüzden hiç longa meyilli değilim. Eğer fırsat verirse longlayacaktım. Ethereum'da ise alt bölge likiditemizi de temizlendi. Bu bölgelerden artık reverse bakılabilir dostlar. Dönüş onayı aldıktan sonra ancak Powell dediğim gibi ani bir toplantı kararıyla ani bir indirim yapmazsa bu resesyon dönemi demek ve piyasaları ayı döneminden daha çıkmadan tekrar ayı dönemiyle karşı karşıya kalacağı demek aslında. Ancak köşeye sıkışmış durumda. Ben en geç bir ay içinde faiz indirimi geleceğini tahmin ediyorum dostlar. Tek günde beklenti %94 oranında %0.50, bakın 0.25 de değil, 0.50 ve 0.75 bir faiz indirimi bekleniyor ve global piyasadaki bu beklentinin eğer karşılanmazsa ne olduğunu hepiniz gördüğünüz. Her yer şu an global bazda piyasa düşüyor. Devre kesitlerle dolu. Hani akışkan belki anlatamıyorum dostlar. Yeni uyandım. Uyanır uyanmaz sizlere video çekmeye çalışıyorum bu şekilde. Şimdi gelelim CME gap'imize. Bu CME vadeli sistemler biliyorsunuz ki dostlar oluşan gap'ler sizlere daha önce anlatmıştım. Fiyat grafiklerinde hatta bu gap'leri nasıl trade'leyebileceğinizi canlı olarak Kar elde ederek sizlere anlatmıştım dostlar. Bu gapler bize en çok yani %99 oranında yön gösteren bir grafik oluşumu. Bu grafik her türlü onarılmak zorunda. Nasıl onarılıyor? Burada oluşan boşluk bu şekilde fiyat hareketiyle daha sonra doldurularak tamir edilerek devam ediyor. Görmüş olduğunuz gibi ufaklara belki takılmayabiliriz ancak buradaki gap ufak değil dostlar. Şöyle diyeyim, 58.400 aralığından 61K aralığı ve son bugünkü açılışla birlikte hafta sonu CME'ler kapalı biliyorsunuz ki görmüş olduğunuz gibi günlükte oluşan şu an pozitif yeni bir gap'imiz var dostlar. Bu yeni gap'imiz şöyle çizelim. Şunu da silelim dostlar, kafanız karışmasın. Bu yeni gap'imiz artık bizim için evet pozitif durumda. Eninde sonunda isterse buradan yıkılsa da bu grafik bir şekilde aynı geçmişteki gibi onarılmak zorunda dostlar. Bakın zorunda diyorum, bilginiz olsun. Çünkü %99 oranında zaten dönüyor dolaşıyor. Buradaki gap'leri görün, en basitinden şöyle karşınıza göstereyim. Bir şekilde doluyor dostlar, bilginiz olsun. Ancak bu gap'in dolması zaman alabilir. Direkt buradan uçup kaçar, burayı doldurur değil dostlar. Hatta şöyle bir pozitif daha, aslında negatifti. Neden? Cuma günü kapanıştan sonra dostlar biliyorsunuz ki burada alt bölgede negatif bir gap'imiz kaldı. Bunu da kırmızı yapalım dostlar şu şekilde. Eski yazalım. Şimdi dostlar eski gap'imiz kapanışta gelen gap doğrultusunda ben Bitcoin'de bir kart atmıştım zaten düşüş yönlü olduğumu. Neden düşüş yönlü olduğumu anlamışsınızdır şimdi. Çünkü bu gap bir şekilde dolması lazım. 57.895 dolara kadar burada bir fiyat geri çekilmesi olup bu gap'i doldurup gideceksek yola devam etmemiz lazımdı. Ancak şimdi bu negatif oluşan gap, yani olumsuz düşüş yönlü oluşan gap'imiz burada pozitife dönmüş durumda. Neden? Çünkü hafta sonu bu düşüş gelirken CME piyasaları, yani vadeli piyasaları kapalıydı. Kripto paralarda açık olabilir ama CME'de hafta sonları kapalı oluyor dostlar. Bilginiz olsun. Pazartesi gece 1'i 10 geçe açılır hatta. Tekrar altını çizmek gerekirse bunu grafikten de bakabilirsiniz. Şimdi bu yüzden bizim cuma en son CME vadelileri kapanışı geldiğinde bu gap aralığımız düşüş akabinde geldiği için bu gap aralığımız dolmuş değil. Peki pazartesi gece 1.10'da açıldığımızda fiyat buradaydı ve düşmeye devam etti. Bu sefer ne olmuş oldu dostlar? Bitcoin tarafında bu oluşan gap aralığı, yani şu ikisinin kesiştiği nokta, burayı da sarı yapalım dostlar, bize pozitif bir ayrışma söz konusu bıraktı aslında. Peki buradan neyi anlamamız lazım? Şimdi bu fiyat aralığı negatif olarak zaten doldu diyebilecekken hafta sonu olduğu için bu gap aralığımız dolmadı. Eski gap de aktif, yani şu sarı alan hala bizim dolmadı. Ancak şurada yeni bir oluşan gap'imiz bize durum biraz daha pozitifleştiriyor. Neden? Bu fiyat grafiği dolmak istediğinde zaten 63K'ya kadar net bir yükseliş, fiyat artışı gelmek zorunda dostlar. Kısaca pozitif tek evaremiz bu şu an oluşan bu gap. Evet, eninde sonunda belki dolacak. Ancak şu an en önce global piyasanın hazırlandığı olası bir, belki de hani bu savaş durumları evet tetikleniyor vesaire. Ancak bu faiz indirim gelmediği sürece resesyon tarafında çok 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 büyük sıkıntılar çekebiliriz. Bilginiz olsun. Ancak kısa vadede acil bir toplantı yaparak, ki Powell'ın da bahsettiği gibi masaya atılması söz konusu. Evet, belki enflasyonu baskılamak isterken çok uzun süre baskılamaya çalıştı faiz sabit Bu sefer yanlışlıkla resesyonu başlattı ve bunlardan ben geçtiğimiz aylarda sizlere Powell'ın köşeye sıkışmasından da detaylı olarak hem YouTube tarafında hem short kısmında hem Telegram'da bahsettim dostlar. Belki ünlü bir ekonomist değilizdir ama bu piyasadan en azından bu verilere dayanarak da makroekonomide ona göre hareket ediyoruz. Ona göre kart paylaşıyorum. Ona göre bu düşüşlerden sizlere olabildiğince safe bir şekilde korumaya çalışıyorum dostlar. Ethereum tarafı aynı şekilde sarı OB'miz altta, Bitcoin aynı şekilde, STMX veya Solana aynı şekilde. Bu pozları detaylı olarak zaten sizlerle birlikte paylaştım dostlar public olarak. Kısaca bahsettiğim bu gap dolduktan sonra ciddi süreçte artık yükselişler başlar. Bundan önce de eğer global piyasada bu kadar sert bir düşüş oluyorsa mecburi faiz indirimine gitmek zorundalar. En azından enflasyonu inatla baskılamak yerine, çünkü her şeyin fazlası biliyorsunuz ki zarardır. Yanlışlıkla resesyon başlatırken enflasyonla resesyon sürecini aslında dengede tutmak gerekiyordu. Bunda çok güzel bir örnekte bence ABD tarafında ders aldığını düşünüyorum dostlar. Özellikle Powell'ın dostlar, bilginiz olsun. Bu video bu kadardı. Hem makroekonomi açısından hem gap'leri hem de sunduğum grafikler, umarım kafanızdaki soru işaretlerini bir nebze olsun kaldırabilmişimdir. Genel bazı altcoin'lerde evet hala bir yükseliş beklentim var. Özellikle bu evredeyken bu saatten sonra piyasaları ben dip kelimesini pek kullanmak istemiyorum. Çünkü dip dediğiniz her nokta tepe olabilir. Ancak detaylı olarak yazdığım bir yazı var dostlar. Vaktiniz varsa 2-3 dakikanızı ayırarak bu şekilde okuyabilirsiniz dostlar. Evet, buralar boğa başlangıcının lokal en dip bölgeleri. Bunu neye dayanarak söylüyorum dostlar? Sizlere geçtiğimiz videolarda logaritmik açıdan da bir kart paylaşmıştım ki HTF kartımda bu şekilde görebilirsiniz. Bu bölgeler bizim lokal dip olarak görebileceğimiz, benim beklentimin olduğu son bölgeler. Spot'ta %100 mala gireceğim nokta burasıydı. Bir önceki düşüşte ben burada erken biraz hareket ettim. Akabinde biraz daha vadelilerden kazandığımız paralarla spot'a burada alım yaptık. Ancak bu bölgeyi cidden bu saatten sonra gap haricinde CME'den akabinde Bitcoin'de beklemiyordum. Bilginiz olsun. Yani daha aşağısını beklemiyordum. Bu gap dolar yoluna devam eder diye düşünüyordum. Olası daha sert düşüş geldi. Evet, pozitif bir gap'imiz var artık. Bu çok daha güzel bir şey. Ancak ABD tarafı olaya el atmadan eğer resesyon başlarsa ne olur? Şimdi bu kısmı göstermek istiyorum. Sizi asla korkutmak istemiyorum dostlar. Bilginiz olsun. Geçtiğimiz dönemlerde Bitcoin her boğaya başlamadan önce bu denli tek haftada ortalama %51 düşüş. Tek haftada ortalama %47 düşüş. Halving zamanı, hatta 2020 Mart olayı olarak hani bilgisayarımı sattım dediğim, geçmişte anlattığım bir evre vardı ya, %61 düşüş ve bu cidden kripto paranın bittiğine inandığım bir nokta şu ikisi. Bilginiz olsun. Bu süreçte komple maldaydım çünkü hem öğrenciydim. Akabinde burada sert bir %47'lik düşüş ve şu ortalamayla baz aldığımızda burada henüz hani yeterli yakıt, yeterli likitte dediğimiz evre vardır ya, şu an %30 noktasında bu dostlar, bilginiz olsun. Hani bu grafikler bu ani düşüşler için %20 ne olursa olsun nakit ayırın dediğim birçok geçmiş video var dostlar ve geçen aya kadar bu şekilde devam ettik. Geçen ay artık ben de %100 mala geçtim. Bu saatten sonra vadeliden tüm kazandıklarımı spot'a ekliyorum ama ve ciddi oranlarda da HPOS'da en basitinden STMX, Solana, ben STMX işlemi almadım ama Solana'da tertemiz bir karımız var, %1250. Buradan kasam %12 civarında vadeli tarafında büyüdü. Bunu spot'a aktarıp altcoin'leri Ekleme yapacağım dostlar. Ben bu şekilde hareket ediyorum, bilginiz olsun. Neden düşüş öngörmeme rağmen malı spotta maldan çıkmadığımı da bu şekilde burada detaylı olarak yazdım dostlar, okuyabilirsiniz. Bu video bu kadar da, kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.